Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Sessizce Bir Aşk kanalı Erkan Meriç'ten yeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun muhteşem görüntüleri gelmeye devam ediyor ve bu özel görüntüleri en son ve en yeni kareleri sizler için paylaşıyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Eğer beğendiyseniz kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel görüntülerle, en güzel karelerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.